Her şeye başlamadan sizden bir şey rica edeceğim. Lütfen bu serinin videolarını açar açmaz beğenin. Neden öyle söylüyorum? Çünkü evet böyle hopur hopur yemekler olan videolar olmayabilir ama bugüne kadar yaptığımız en önemli videolardan bir tanesi. Ve bunu hem dinlemek hem de başka insanların da görmesini sağlamak için videoyu beğenmenizi ivediyetle ve sevgiyle rica ediyorum. Türkiye'de üç yüz milyar T L değerinde gıda yani nimet çöpe atılıyor. Bunun yüzde ellisi işte tedarik zincirlerinde, marketlerde, gelen arabalarda falan telef olurken diğer yüzde ellisi bizim evlerimizde. Yani vaktimizi harcadığımız, paramızı kazandığımız veya ailemizin para kazanarak bize verdiği parayla aldığımız ve ondan sonra tamamını yiyemediğimiz, ya bozduğumuz ya attığımız malzemelerden oluşuyor. Dolayısıyla bunu değiştirebiliriz. Biz bunun yöntemlerini yıllarca bildik. Benim sorumluluğum bu işte yüz elli milyar T L'lik kısmını nasıl evlerde azaltabiliriz ve siz de bu videoyu izleyerek bunun neferi olursanız bunu çok kısa sürede değiştirebileceğimize yürekten inanıyorum. O diğer yüz elli milyar T L'lik kısmına da şu an Fairy ile beraber Gıda Kurtarma Derneği çalışıyorlar. Biz de destekçisi oluruz. Nedir? Ne yapıyorlar? Diyelim bir büyük market zinciri. Orada hani böyle beğenilmeyen biberler, beğenilmeyen hafif bir tarafı yumuşamaya başlamış olan domatesler veya işte raf ömrü iki yıl olan bir kuru gıda var. O bir şekilde unutulmuş, o olmuş, bu olmuş, satılmamış ve böyle bir ayı iki ayı kalmış ama hala aslında yenebilecek durumda. Bunları aşevlerine, ihtiyaç olan yerlere, ihtiyaçlı evlere güzelce veriyorlar. Ve böyle her ay üç yüz otuz bin eve, üç yüz otuz bin boğaza yemek giriyor. Şu anki bizim hayalimiz bir milyon çıkarmak. Ve siz de bunun neferi olursanız bunu daha hızlı çıkarabiliriz. Aklınızda olsun. Ve önümüzdeki haftalarda inşallah bu Covid musibeti de geçince sizin de bir parçası gönüllü olarak yapabileceğinizi de ileriki haftalarda anlatmak istiyorum. Şimdi gelelim evdeki yüz elli milyar T L'lik atıklar. Yani nedir böyle küçük küçük en çok sebze. Ben ekmek diyordum. Bu Gıda Kurtarma Derneği'ndeki Olcay dedi ki hayır Refika, şu an sebze inanılmaz büyük tüketiliyor. on bir milyon ton sebze çöpe gidiyor. Dolayısıyla biz buzdolabında olanlarla Refika ne yapabiliriz diye sorabilirsiniz.
Bir tane patates kaldı, üç tane pancar kaldı, garip havuç kaldı.
Bir tane havuç kaldı.
Biraz süper durumda olmayan bir parça pörsümüş domates kaldı. Çorba bunların hepsini böyle hop diye kapsayabilir. Orada şöyle bir şey var. Önce bir parça yağ isterseniz soğan koyup kavurabilirsiniz ya da hepsini çiğden suya atabilirsiniz. Ondan sonra bunun içerisine eğer böyle çok sebze çorbası ben çok yiyemiyorum Refika falan diyorsanız bunu iki şekilde daha lezzetlendirmek mümkün. Hatta üç. Bir tanesi meyhane yapmak, yani un kavurup daha yoğun bir çorba haline getirmek. İkincisi bir iki avuç mercimek atmak. Bir nevi sebzeli bir mercimek çorbasına dönüşüyoruz ama biz mercimek çorbasını çok seviyoruz. Üçüncüsü de pirinç pilavı, bulgur pilavı gibi biraz veya içine e, fasulye, nohut gibi taneli malzemeler atarak insan böyle bir dişine bir şeyler gelsin istiyor bazen.
Makarna da atabilir miyiz ya da erişte falan?
Her şeyi atabilirsin. Tane ne istersen. Yani kavurma deyince sadece bir et kavurma gelmesin aklınıza. Birazcık et, tavuk olabilir, şey olabilir. Hiç olmayabilir. O böyle lezzetini tavaya verecek. Sonra da sebzeler onunla beraber kavrulacaklar. Ve bir karnabaharın ne kadar güzel bir çıtır ekmek gibi veya bir kıyma gibi çalıştığına inanamazsınız o kavrulma işi. İçindeki böyle gizli şeker lezzetlenip daha da ortaya çıkacak, o kahverengileşmiş böyle kavrulmuş şeyler de lezzete lezzet katacak. Bu sebzeler baktınız kötüleşiyor ve çok fazla vaktiniz de yok. Sebzeleri böyle parça parça yıkayıp kurutup kavanozlayıp mesela bir haftalık sebzenizi kavanozdan bu kavurma olarak her gün farklı farklı yiyebilecek gibi de ayırabilirsiniz, aklınızda olsun. Bu kavurmaların içerisine fındık, fıstık, et, yine istersek birazcık pilav kaldı, pilav, makarna, bunların hepsini de ekleyerek çoğaltabiliriz. Bir nevi susuz türlü. Bir şeyler fazla geldi. Kocaman bir lahana aldık. Benim hatta buzdolabımda var. Lahananın böyle dörtte biri kaldı. Kavurma da yaptım, çorba da yaptım, salata da yaptık.
Salata da yaptık.
Ee, ama kaldı. Yiyemiyoruz yani, yapamayacağız. Ne yapalım? Lahana olduk, bitmiyor. Ne güzel işte, bitmesin, bereket de bu. Onu böyle ince ince kıydık. Bir litre suya, bir çay bardağı kadar sirke ve iki ila üç çorba kaşığı tuz. Daha biraz istiyorsak sarımsak ve biraz hızlı mayalansın istiyorsak birkaç tane nohut ekledik ve çok güzel turşumuz kapattık ve turşu olmaya başladı. Havaya, sıcaklığa göre değişiyor ama üç haftada bayağı böyle çok güzel yenebilir hale geliyor. Nohutunuz yok, ekmek koyabilirsiniz mayalanması için. Hiçbir şey koymazsanız da bir tık daha uzun sürede olur. Bu arada lahana turşusu hepimizin bildiği ama her şeyi, yani pancarı, havucu, e, biberi hepsini turşu yapabileceğimizi aklınızdan çıkarmayın. Ve turşu özellikle de bu zamanda çok güzel bir probiyotik olduğunu unutmayın.
Bu da nasıl bir şey? Aslında e, sebzeler var farklı. Onları güzelce istersek buharda, istersek de normal tencere içinde haşlayıp bir parçada yağ ekleyerek, ezerek püre haline getirmek. Burada tadı sizce kısa olacağını düşündüğünüz şeylere istersek nohut, istersek de patates ekleyerek onun bütün lezzetini yukarı kaldırmak da mümkün. Havucu böyle yapabiliriz, pancarı böyle yapabiliriz. Keza bütün sebzeleri, özellikle de hani çocukları düşünün, çocukları sebze yedirmek için ne yapılır? Püre yapılır. Aynı mantığı kendimizde uygulayabiliriz. Etle veya sade veya üzerinde kavrulmuş başka bir sebzeyle altta bir püre. Ali Nazik gibi de olabilir hatta. Birazcık yoğurt eklenebilir ona, biraz sarımsak eklenebilir.
Uf.
Falan filan, işte size kalmış. Adı üstünde en eski geleneklerden. O da klasik tencere yapma mantığıyla her türlü sebzeyle olabilir. Yani bir parça et koydunuz, kavurdunuz, içine soğan koydunuz, kavurdunuz, salça eklediniz, kavurdunuz, biraz sarımsak da ekleyebilirsiniz. Sonra sebzeleri parça parça attınız, ne varsa onun üzerine de birazcık su, kısık ateşte güzelce usul usul pişti ve çok lezzetli bir türlü oldu. Türlü bizimkiler, çocuklar çok sebze yemeğini fazla sevmiyor. İçindeki patates oranını arttırıp diğerleriyle karışınca onlar da aradan kaynayabiliyorlar. Ben bunu nereden biliyorum derseniz, benim yaşlı ve böyle e, şu an pek çok şey yiyemeyen bir köpeğim var ve ona böylelikle sebzeleri ben de gazlayabiliyorum.
<laughs> Annem de bize kerevizi böyle gazlardı.
Aynen. <laughs> Kereviz, ha kereviz bu konuda en zorlarından biri.
<laughs> Patates.
Çünkü pişirdiğinde bir kısım insana ağır koku geliyor. Dolayısıyla bu tarz şeyleri yedirebilmenin aslında en güzel yöntemi çiğ rendelenmiş, birazcık sarımsak ve yoğurtlanmış hali. Bu da bir yöntem, aklınızda olsun.
Hmm.
Pilav ve makarna hani her zaman uzun süre kalır. Zaten pilav ve makarnanın kalanıyla yapılacaklar başlı başına ayrı bir konu. Onu ekmekler kalanlarla ne yapacağımızı diye başka bir bölümde anlatacağım. Ama var olan evimizde ne varsa, fazla peynirler, bozulmaya yüz tutmuş peynirler varsa makarnayla karıştırıp fırınlamak gibi. Yeşillikler var, onları makarnayla veya böyle yeşil bir pilav yaparak, bozulmakta olan domatesleri bir domatesli pilava döndürerek gayet güzel bir şekilde kullanabiliriz. En son zamanda sıkça yaptığımız bir şey oldu evde. Bir yerlerden bol marul gelmişti. O marulları ne yapacağız? Yiyoruz, yetmiyor yani bir yere kadar marul yiyebiliyoruz falan. <laughs> En son böyle küçük bir tavşan gibi hissetmeye başlamışken kısırla hem böyle lezzetli oluyor. Maydanoz yerine marul koyarak. Zaten köyde de kısırın en büyük olayı nedir? Tarlaya giderken katık sabah yapılır. O, o sırtta böyle giderken zaten o bulgurlar şişer, lezzetlenir. İçinde de ne yeşillik varsa hem de çok güzel bir denge olur. Hani yeşillik yemiş olursun, karbonhidratını yemiş olursun, doyarsın, biraz su içersin, o şişer, doygunluğun daha uzun gider falan. Ballı börek.
Bizim ülkemizde bir de aslında öyle nitelendirilmeyen belirli teknikler var. Yani nedir? Bir şeyin köftesini, mücverini, hatta İskender'ini yapabiliriz. Bunları teknik olarak gördüğümüzde de bambaşka bir şey oluyor. Bir şeyin İskender'ini nasıl yaparız Refika derseniz, İskender'in mantığı ne? Aşağıda bir ekmek var, üstünde bir eti var, yanında yoğurdu var ve domates sosu var ya. Aslında demek istediğim o. O İskender'i muhteşem yapan bu malzemenin birleşmesi ya. Dolayısıyla oradaki ekmeği çıkaralım. İçerisine mesela karnabahar koyalım. Veya onu çıkaralım, e, pırasa koyalım. Üzerine dönerimiz yok ama bir parça tavuk koyalım. Bu birleşkeyi yaptığımız zaman yani çok lezzetli başka bir şeye dönüşüyor. Ve biz bunu böyle bayıla bayıla yiyebiliyoruz. Kendini İskender'e benzeten bir pırasa yemek, döner kebap tadında pırasa yemek gibi oluyor. Aynı zamanda hem ekonomik hem hesaplı hem de evde yaptığımız bir şeye dönüşüyor. Keza mücverini yapmak, yani eskiden bizim çocukluğumuzda kabak mücverdi. Sonra ben kitabı çıkardım, mantar mücver mi ne falan, pazı mücver mi? Şimdi çok şükür artık her şeyden aklımıza gelecek her türlü sebzeden mücver yapmak mümkün. Onun da mantığı şu: ya rendele, fazla suyu varsa suyunu al, un ekle, yumurta ekle, kabartma tozu koymak istersen kabartma tozu ekle. Biraz içine böyle güzel bir işte soğan veya dereotu gibi böyle lezzetli bir yeşillik de ekledikten sonra ister fırında istersen de ocakta kızartarak afiyetle ye. Bir kilo parça eti, bunun e, karbon ayak izi elli kilometre bir arabayla bir yere gitmekle eşdeğer. Onun saldığı kadarı. Bu mesela kıyma olunca yarıdan aza iniyor. Dolayısıyla bunu mesela diyelim köfte seviyoruz ama köftenin içerisine patates koyabiliriz, ekmek içi koyabiliriz. Zaten soğanla falan çoğaltıyoruz. Kıyma oranını yüzde otuza kadar bile düşürseniz o köftenin o bizi cezbeden köfte köfte tadını almak mümkün aslında. Ya da tamamen kaldırıp vejetaryen olarak yapılan çok lezzetli köfteler var. Köfte bu toprağın tekniği. üç yüz elli çeşit köftesi olan toprağın çocukları olarak da biz bence her şeyden köfte yapabiliriz. Her şeyden köfte yapmakla ilgili bir bölümü de buraya, şuraya koydum. Haberiniz olsun. Bir parça kuru ekmeğiniz var. Şimdi Ramazan zaman Ramazan pidesi var diyelim. Ortadan ikiye kestiniz. Onu böyle kurudu, birazcık ıslattınız. Üzerine istersek biraz o ıslatmayı domatesli bir sosla da yapabiliriz. Ya da domates sosumuz yok, öyle bir şeyimiz, püremiz yok, salçamız yok. Güzel bir peynir. Onun üzerine de havuç kaldıysa havuç koy. Hatta işte benim geçenlerde yaptığım bir yufkadan pide pizza var. Onun içerisinde işte kalmış mor havucundan, kalmış soğanla ne varsa bir parça brokolisine hepsini üstüne ekleyebiliyorsunuz. Çok da güzel oluyor.
Hani böyle çocuklar okuldan geldiğinde kendilerine böyle güzel bir kaçamak atıştırmalık gibi bir şey anlatmak istiyorum. Bir dilim ekmeğimiz var. İstersek bir parça salça sürdük. Onun üzerine de bir tane köfteyi böyle sanki sürülebilir çikolata gibi e, sürdük. Üstüne istersek bir parça da peynir koyduk. Onu fırına koyduk. Çok kısa bir sürede iki üç dakika içerisinde pişti. Sulu sulu onu böyle suları da ekmeğe geçti. Çıtır çıtır yedik. Şimdi salata yemekte zorlananlardan biri olarak konuşuyorum. Ee, hiçbir zaman hayatımda of bir salata olsa da mm, yesem olmadım. Sen var mesela onlardansın. Aramızda siklet farkı da bundan kaynaklanıyor. <laughs> Ama şöyle bir durum var. Daha lezzetli salata yapmayı yıllar içerisinde öğrendiğim için bu konuda hani daha iyi olduğumu söyleyebilirim. Orada şöyle bir şey, benim için her zaman soğuk, tamamen buz gibi olan salata özellikle de böyle acıkmışken kesmiyor. Böyle bir titreme geliyor. Dolayısıyla onu engelleyebilmek için birkaç sebzeyi fırında veya yine ocağın üzerinde o bir tarafları kahverengileşerek hafif böyle renk değişerek içindeki şeker tatlılığı uyandırmak ve onu da soğuk bir salatayla karıştırıp ılık bir salataya dönüştürebilmek. Kabak, havuç, karnabahar, soğan. Soğan burada bence harikalar yaratan müthiş bir şey. Sarımsak keza. Bunları ekleyerek böyle çok güzel salatalar yapmak mümkün. Ve bu salataların içerisine ne kaldıysa azıcık bir avuç makarna e, cezvede kaynatıp onu on dakikada pişirip eklenebilir. Her türlü şeyi bu karışıma ekleyebilirsiniz. Lezzet arttırmak veya elindekini harcamak istediğinizde. Hiç tahmin etmediğimiz şeyleri de aslında hızlı tatlılara dönüştürmek mümkün. Çünkü şöyle bir şey oluyor, insanın bir gözü böyle özellikle bu evde kaldığımız zamanlarda dönebiliyor. Öyle zamanlarda bir, ekmekten parça çikolatalı, yani chocolate chip cookie dedikleri yabancıların parça çikolatalı kurabiye dönüştürmenin mucidi olduğumu söyleyebilirim. Gerçi bakmadım başka bir yerde bir tarif ama zannetmiyorum böyle bir şey yapıldığını. Mutfak robotuna ekmeği veya lavaşı koyuyorsunuz. Çekiyorsunuz, içine birazcık tahin, azıcık istersek pekmez de olur, istersek kahverengi şekerli, normal şekerli olur. Birazcık tereyağı, parça çikolataları içine ekleyip böyle bunları top top da yapabilirsiniz. İsterseniz büyük parçaları fırına atıp iki üç dakika içerisinde. Veya ekmek kadayıfı, yani ekmekler var fazla. Güzel bir şerbet yapabilirsiniz. Bu şerbeti lezzetli yapabilirsiniz. Mor salkım zamanı birazcık mor salkım koyarak veya ıhlamur, içerisine ıhlamurlu bir şerbet yapıp taze mis gibi kokan ıhlamurlardan bir şerbet. Ekmeği birazcık daha isterseniz ızgarada, isterseniz bunu iyice kuruttunuz. Sonra onu ıhlamurlu bir şerbetle tritlediğiniz bir ekmek kadayıfına dönüştü. Üzerine isterseniz bir parça da yoğurdun kaymağını koyup afiyetle yiyebilirsiniz.
Hiç öyle ıhlamurum falan filan yoksa ben bunu balla falan yapsam olur mu?
Tabii ki çok da güzel olur. Bir de şöyle bir şey var. Bu biraz öğrenci evi tarifi ama bence önemli.
Bizim yıllar evvel makarna bölümünden saçma gelecek biliyorum ama yani tadına bakınca hiç de o kadar saçma olmuyor. Kakaolu bir su yapıp içinde makarna yaptığında da böyle çikolatalı bir makarna tatlısı oluyor. Bizim ekipten Yağız bulmuştu. Biz böyle saçmalama falan dedik. Sonra yedik, gayet de güzel. Özellikle de hani çikolata pahalı, kalorisi fazla, yağı fazla. Kakao ile böyle birleştirerek gayet hafif, çok da doyurucu ve ılık ılık da yediğim bir tatlıya dönüşüyor. Bir yemek vardı. Onun lezzetli bir suyu var. Onları da lütfen, biz bu dünyada yalnız değiliz. Sokak köpeklerimiz, kedilerimiz, kuşlarımız, deniz kenarlarında oturanlar varsa da balıklarımız var. Bunları onlarla paylaşmak gayet mümkün. Yine kalan bir ekmeği tirit edip lezzetli böyle etli bir su varsa hayvanlar onu afiyetle yiyecek. Hele şu zamanda çok daha da önemli. Yine biz Kuzguncuk'ta martılarımızı, kargalarımızı, şu anda doğuranlar özellikle bol, e, bu tiritlediğim sularla bol bol besliyoruz. O sularda sakın ziyan olmasın. Hiçbir şey yapacak haliniz yok. Sebzeler kaldı, meyveler kaldı. Meyve de çok kalabiliyor. Bunların tabii ki hoşaf, böyle birazcık azıcık kaynatıp daha uzun süre kalabilecek reçel yöntemlerini zaten bildiğiniz için söylemedim. Hızlıca kullanabileyim, yiyecek halim yok ama biraz enerji. Suyunu sıkıp bu suyunu buzdolabında bekletebilirsiniz. Tatlı ihtiyacını kesmek için içebilirsiniz. Ya da bu maydanoz falan gibi şeyler için de olabilir. Kalan posasını da toprağa güzelce gömebilirsiniz. Portakal olmadan, yani çok asidik olmadığı sürece çok hızlı bir sürede gübreye de dönüşecektir. Onunla ilgili zaten bilgi ilk videoda vermiştim. Bu arada şunu unutmayalım. Aslında hepimizde çok ciddi bir yemek yapma mefhumu var. Fakat şöyle bir şey de var birçoğumuzun böyle cam tavan gibi. Bu ancak bu malzemeyle yapılır. Hayır, aslında o tarifler, bütün bu tarifler özellikle de Anadolu'da varlıkla ve yoklukla şekillenmiş tarifler. Patates yoksa onu havuçtan yapabilirsin. Elde ne varsa mutluluk ve zenginlik neye sahip olduğumuzla değil, neye ihtiyaç duyduğumuzla alakalı. Dolayısıyla ihtiyaç duyduğumuz şeyleri azaltıp elimizdeki şeyleri sonuna kadar kullanabilirsek mutfağımızın da, çalıştığımız işin de, yaşadığımız evin de ve dolayısıyla ülkemizin de bereketi artar. Yani biz eğer üç yüz milyar T L'lik gıdayı çöpe atan bir memleket isek bizim bereketimiz kaçabilir. Ama biz bundan döner, bazı şeyleri değiştirmeye başlarsak evimizin de mutfağımızın da bereketi artacaktır. Bereket arttıkça da biz daha mutlu, daha zengin insan o an itibariyle olmaya başlayacağız bile. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Bu videoyu lütfen bir görev gibi, bu mücadelenin bir nevheri gibi sevdiğiniz insanlarla paylaşın. Videoyu beğenin. Bunu ben bu sefer kendim için istemiyorum. Memleket için ve dünya için istiyorum. Lütfen bu videoyu beğenin ki daha fazla insan görsün.